بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين شكرا لك على السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اليوم، دنياُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُُ ازالندكي مسلم نرى Elhamdülillah. Tavaf, hac, Arafat'ta vakfe, namaz, secde, ruku, henüz orijinalliğini yitirmemiş mümin kimliğimizi oluşturan kavramlardandır. Elhamdülillah. Namazımız Kabe'mizin duvarlarından daha güçlü bir şekilde ayakta duruyor. Oruç bütün nitelikleriyle ayakta duruyor. İnfak, sadaka, kayır yapmak, bütün dünya çalkantılarına rağmen hala kıvamını koruyor. Belki Ebu Bekir radıyallahu anh kadar ihlas, ve kalite yakalayamadık ama infak edebiliyoruz edilebiliyor elhamdülillah hala annemiz babamız Allah'tan sonra üzerimizde en çok hakkı bulunan varlıklarımızdır. Biz onların kapılarının paspasıyız diye inanıyoruz. Çünkü Kur'anımız böyle tembih ediyor. Elhamdülillah bunları hamd ile anıyorum. Hamd ediyorum. Çünkü İsrail oğullarının yaptığı gibi muharref İncil sahiplerinin yaptığı gibi bizden öncekiler de namazı, Kabe'yi, tavafı orijinal şeklinden başka kalıplara taşımış olsalar biz de bu da namazdır zannederek yanlış şeyler namaz diye kılmış olsaydık. Ne ederdik? Elhamdülillah. Bu ümmetin selefinden Allah razı olsun. Allah onlara rahmetler eylesin. Dinimizi orijinalini bozmadan bize kadar taşıdılar. Rabbim dilerim ki bize de bir sonraki nesle orijinalini bozmadan ilk Cebrail aleyhisselamın getirdiği günkü tazeliğiyle sonraki nesillere taşımaya bizi de muvaffak kılsın. Ancak bizim bugün oturup şunu orijinal mi değerlendiriyoruz diyeceğimiz sıkıntılı kavramlarımız da yok değildir. Bir örnek açmak istiyorum. Mesela israf Orijinal olarak mı değerlendiriliyor acaba? Yani biz çocuklarımıza, talebelerimize, bizi sevenlere, bizi örnek alanlara israf eğitimi, israf incelikleri öğretirken abdest alırken dere kenarında olanın bile suyu iktisatlı kullanması gerektiğini öğrettiğimiz gibi. Mesela hayatı israf etmemeyi, vaktin sudan değerli olduğunu anlatabiliyor muyuz? Bir kandil tebriği için, nasılsın demek için telefon ettiğimiz bir insanla, nasılsın sözü yarım dakika bile almayacağı halde, cevabıyla beraber bir dakikalık bitebilecek bir telefon görüşmesini ucuz telefon saatidir diye, şudur budur diye, yarım saat, bir saat israf ettiğimiz zaman. İsraf acaba anlaşılmış bir kavram. Namaz gibi, su gibi temizliği, doğruluğu, eğriliği idrak edilmiş bir kavram mıdır? Yoksa israfı israf etmiş bir ümmet miyiz? Çocuklarımızın bizden gördüğü örnek, annelik, babalık, talebelerimizin üzerimizde izlediği hocalık, muallimlik, israfı bir sürahi su ile mi sınırlıyor yoksa asra yemin eden Allah'ın kulları olarak saniyeleri hesap ettiğimizi örneklendirebiliyor muyuz? Bizden sonrakilere. Sadece örnek olsun diye cep telefonunu zikrettim. Toplantılarımız, başı belli, dibi belli olmayan oturumlarımız, on cümleyi konuşmak için harcadığımız onlarca saatimiz, Namazdan çıkarken bile nasılsınlarımıza feda ettiğimiz dakikalarımız, nesillerimizin gözü önünde bize ait uygulamalar olarak dururken, bizim onlara dere kenarında bile abdest alırken sakın suyu israf etme değişimiz, israfın orijinalini korumuş bir ümmetin eğitimi midir? Yoksa İsrafı, israf etmiş bir ümmetin eğitimi midir? Başta dedim ki, elhamdülillah namazımız, secdemiz, Arafat'ta vakfemiz orijinaliyle duruyor. Elhamdülillah. Ama İslam, dinimiz Arafat'ta vakfe etmekten ibaret değil ki. Kitabımız, Kur'an'ımız, israf edenleri Allah sevmez diyor. Bir sürahi suyu israf edeni Allah sevmez elbette. Bir bardak ömrü tonlarca imiş gibi harcayanı sever mi acaba? Dakikatı kıymetsiz, saati ölçüsüz ümmet bir sürahi suyu yanlış yere dökmemekle israftan korunmuş olur mu? Yoksa bu zaman israfı, israfı israf edip tükettiğimizi mi gösteriyor? Bunu tefekkür etsek herhalde iyi bir iş yapmış oluruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.